Derneğimiz ne diyor? Bizler ne diyoruz? Bunu derleyip toparlayıp adım atalım.
Ne var ne yok? Hepiniz hoş gelmişsiniz.
Artık esnaf gruplarımızda grup grup sorunlar var, problemler var, çözmemiz gerekiyor. Size düşen var, bize düşen var. Hepimiz bu konuda onun için bir araya gelip bir konuşmak lazım. Un ne kadar etkiliyor? Bizim bu ekmek kalitesini ne kadar etkiliyor? Bir de bu dönüşüm yapılana kadar çevreyi temizleme noktasında var. Sizin talepleriniz ne? Siz ne diyorsunuz? Yönetim odamız ne diyor? Derneğimiz ne diyor? Bizler ne diyoruz? Bunu derleyip toparlayıp adım atalım. Bu konuları biz sizinle bir konuşalım dedik. Sizi bir dinleyelim. Muhatapları bir dinleyelim. El birliğiyle beraberce, tek taraflı olmasın. Bir dönüştürme tesisat maliyeti var. Bunları biraz bir konuşalım. Fırınlarımızın çok ekmek yemişim değil mi? Herkes biliyor yani. Ekmeği böyle parçalayıp lezzetli bir şekilde ekmek yiyelim yani. Amacımız o.